Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere diyabet şikayetlerinizi önlemek ve tedavisine yardımcı 7 destek ürününden ayrıca hangi besinleri tercih etmeliyiz ve yapacağınız yaşam değişiklikleri ile ilgili önemli bilgiler anlatacağım. İyi seyirler dilerim. Şimdi başlıyorum. Eğer diyabetiniz varsa kanınızın çok fazla glikoz yani şeker içerdiği ve bunun sonucunda da çok fazla kanınızda insülin olacağı anlamına gelir. Kanınızdaki yüksek şeker ve insülin seviyeleri kalbinize ve atar damarlarınıza, beyninize ve sinir sisteminize, böbreklerinize ve özellikle de gözlerinize büyük zararlar verebilir. Ayrıca cildinizde değişikliklere neden olabilir ve vücudunuzun düzgün bir şekilde iyileşmesini engelleyebilir. Bu videoda diyabetin organlarınıza zarar vermesini önlemek ve bu komplikasyonları tersine çevirmek için kullanabileceğiniz en iyi 6 vitamin ve takviyeyi keşfedeceğiz. İlki benfotiamin, B1 vitamini olarak bilinir. B1 vitamininin yağda çözünen formudur. Diyabetin ana komplikasyonlarından, yani bizde açtığı zararlardan biri özellikle ayaklar ve ellerde, böbreklerde, arterlerde, gözlerde ve beyinde görülen sinir hasarıdır. Şeker hastalığından kaynaklanan yüksek kan şekeri kan damarlarınızda hasara neden olur ve aynı zamanda sinirlerinizin etrafındaki kaplamayı, buna miyelin tabakası diyoruz, tahrip eder ve uzuvlarınızda, özellikle ayaklarda veya ellerde karıncalanma, yanma, batma, zonklama ağrılarına ve uyuşmaya neden olur. Daha fazla sinir hasarını, buna nöropati de deniyor, önlemek ve mevcut hasarı tersine çevirmek için günde 2 kez 300 mg benfotiamin alabilirsiniz. Bu sinirlerinizi içeriden yenilemeye yardımcı olmak için sinir sistemi ve beynin derinliklerine nüfuz eden B1 vitamininin yağda çözünen bir versiyonudur. Aynı zamanda kalp hastalığı, böbrek sorunları ve gözlerde retinopati gelişme riskini azaltmaya yardımcı olur. İnsülin direnci ayrıca Alzheimer hastalığı ve bunamaya da iyi gelir. İkincisi koenzim Q10. Bunun ubiquinol formu. Koenzim Q10 insan vücudundaki her bir hücrede bulunan ve hücrelerin DNA'daki serbest radikal hasarına karşı korunmasına yardımcı olan bir antioksidan moleküldür.
Ne yazık ki diyabet için kullanılan metformin içeren ilaçlar ve sülfonil üreler gibi yaygın ilaçlar koenzim Q10 eksikliğine neden olur. Bu da kas ağrısına, kramplara, kalp hastalığına ve daha yüksek kalp yetmezliği, hatta uzak olsun ölüm riskine kadar götürebilir. Bu sorunun üstesinden gelmek için ubiquinol formunda bir koenzim Q10 takviyesi günde 200 mg olarak kullanabilirsiniz. Bu diyabet ile kan basıncını kontrol altında tutmaya da yardımcı olur. Kan şekeri kontrolünü iyileştirir, kalbi ve böbrekleri korur ve cildin hızlı yaşlanmasını önler. Koenzim Q10 sakatat, yağlı balık, karnabahar ve brokoli gibi yiyecekler tüketerek de doğal olarak alabilirsiniz. Üçüncü maddemiz antioksidanlar. Bunlar vitamin C, D, E ve çinko. Bunlar çok önemlidir. Antioksidan etkileri vardır. Diyabet hastasıysanız kanınızdaki yüksek şeker hemoglobine bağlanır. Buna glikasyon adı veriyoruz. Bu da gözlerinizin, böbreklerinizin, atar damarlarınızın, kalbinizin ve beyninizin dokularını ve kan damarlarını tıkayabilen yapışkan proteinlerden oluştuğu için buralarda sıkıntı oluşturur. Bu glikasyonu üretimini azaltmak için diyetinize çok fazla antioksidan eklemeyi düşünmeliyiz. Her şeyden önce C vitamini çok önemlidir. Ancak ısıtılmamış veya pişirilmemiş çiğ meyve ve sebzelerde C vitaminini alabiliriz. En iyi kaynaklar yeşil biber, lahana, çilek, limon, yeşil yapraklı sebzeler olarak söylenebilir. C vitamini kalp gibi hayati organlarınızı glikasyon ve oksidatif hasardan korumaya yardımcı olacaktır. C vitamini takviyesi almak istiyorsanız bunlarda doğal ürünlerden elde edilmiş içerikleri olan işte aserola kirazı, kuşburnu gibi ürünlerden yapılmış olanı tercih edebilirsiniz. Ayrıca benim glikasyon adında ve C vitamini adındaki videolarımdan da yardım alabilirsiniz. Diğeri E vitamini. Bu aynı zamanda bu söylediğim glikasyonu da önleyen antioksidandır. Ay çekirdeği, badem, avokado ve sızma zeytinyağı gibi gıdalarda bulunabilir. Günde 100-300 miligramlık dozlarda alınması yeterli olacaktır. D vitamini seviyeniz de çok önemlidir. Bununla ilgili 3-4 tane videom var. Lütfen bunları da bulup seyrediniz. D vitamininin yapışkan proteinler olarak adlandırılan glikasyonların engellenmesi de çok önemli bir rolü vardır. Ayrıca ayaklarda, ellerde, eklemlerde ve Beldeki diyabetik ağrıyı da büyük ölçüde azaltır. Bulunduğunuz yerin havası veya iklimi itibariyle güneş ışınına fazla erişiminiz yoksa günde ihtiyacınıza göre 3000-7000 üniteler arasında D vitamini takviyesi, ayrıca günde 100 mikrogram kadar da K2 vitamini takviyesi almanızı tavsiye ederim. Gözlerinizi diyabetik hasardan korumaya gelince bulanık görmeyi, kataraktı ve gözün arkasındaki retina hasarını önleyebilecek bir eser mineral olan çinkodan da bahsetmeliyiz. Ayrıca yaralar, sıyrıklar gibi deride olan lezyonların hızlı iyileşmesine de yardımcı olur ve doku ölümlerini azaltır. Çinko daha çok kabuklu deniz ürünleri, istiridye, kabak çekirdeği, kırmızı et gibi ürünlerde bulunur. Takviye olarak çinko pikolinat formunda olandan günde 15 miligram almalısınız. Bu kan şekerinizi yükselten ve şeker hastalığının kötüleşmesine neden olan şekerli, nişastalı, işlenmiş karbonhidratları çok tüketiyor iseniz özellikle çinko alımınıza ayrı bir önem vermeniz gerekmektedir. Rafine karbonhidratlar ve şeker yerine balık, otlarla beslenen hayvanların etleri, renk renk çiğ sebze salataları, avokado ve Hindistan cevizi yağı gibi gerçek sağlıklı yağları tüketmeniz sizler için bu hastalık için çok faydalı olacaktır. Kan damarlarınızdaki diyabet hasarını önlemek için pankreasınızda iltihaplı hasara neden olan kanola, soya fasulyesi, pamuk, mısır, ay çekirdeği yağı gibi ve özellikle margarinlerden uzak kalmanız çok önemlidir. Dördüncüsü B vitaminleri. B6 ve B12'den bahsedeceğim. Bu konuda B1 vitamininin benfotiamin adında yağda çözüneninin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha tekrar ediyorum. Aynı şey tüm B vitamini kompleksi diğer ürünler için de geçerlidir. Bunlar sinirlerin miyelin adı verilen kılıfının koruyucu ve devamlılığında çok önem arz etmektedir. B6 ve B12 vitamini için de bu faydalardan bahsedebiliriz. B12 vitaminlerinin metillenmiş metilkobalamin formunu özellikle de ağızda eriyenini günde 1 miligram ya da 1000 mikrogram olarak günde bir kullanmanız sizin diyabet hastalığınıza ve sinir sistemi sağlığınıza çok faydası olacaktır. Ayrıca sinir ağrısını önlemeye, kan şekerini kontrol etmeye, beyninizdeki normal nörolojik işlevi sürdürmeye de yardımcı olacaklardır. İlginç bir şekilde keçi koyun sütünden elde edilmiş olmakla faydası daha da artan kefiri de Günde bir bardak bu anlamda size tavsiye ederim. Efendim 5. maddemiz asetik asit içeriğiyle bilinen organik elma sirkesi. İnsanların şeker hastası olmasının en önemli nedenlerinden biri gün içinde çok sık yemek yemeleri, atıştırmalar, şekerli sıvılar içmeleri ve çok yemeleridir. Bu kanda büyük miktarlarda insülin birikmesine neden olur. Bu da hücrelerde insülin direncini tetikler. Hücreler şekeri kabul etmeyi bırakır ve kan şekeriniz kontrolsüz bir şekilde yükselir. Bu da işte diyabetin kısa bir tarifi. Bunun tersine çevrilmesine yardımcı olmanın en iyi yollarından birisi gün boyunca tüm kalorinizi belli bir 5-6 saatlik bir bölümde çok olmamak kaydıyla tamamlamanız, 18 saat kadar bir bölümü vücudunuzun bunları sindirmesine ve kendine gelmesine fırsat verecek kadar besin almadan bırakmanız. Buna aralıklı oruç da deniyor. Bu kan şekerinizi kontrol etmek için hücrelerinizin daha uygun ve sağlıklı kalmasına ve insülin hormonunun duyarlılığının artmasına yardımcı olacaktır. Günün her öğününde bir bardak suya 1-2 yemek kaşığı filtre edilmemiş organik elma sirkesi karıştırarak içmeniz size çok faydalı olacaktır. Bu vücudunuzda antienflamatuar, yani enflamasyon önleyici bir etki, insülin duyarlılığını artırmaya yardımcı olacak ve bütirat molekülü üretmenize de destek olacaktır. Bu da kendinizi tok ve enerji dolu hissetmenizi sağlayacak. Sirkenin içindeki asetik asit kan şekerini kontrol etmeye yardımcı olarak diyabetik sinirin özellikle göz, böbrek ve sindirim sistemindeki hasarını da önlemeye yardımcı olur. Bununla birlikte size gastroparezi, midenin yavaş boşalması demektir. Teşhisi konduysa bundan kaçınmak için günde 600 ile 1800 mg arasında bu sağlık uzmanının belirleyeceği dozlarda midenize bağlı sinirleri onarmaya yardımcı olacak alfa lipoik asit takviyesi de alabilirsiniz. Altıncı maddemiz diyabet, magnezyumun insülin salgılanmasında ve etkisinde merkezi bir rol oynadığı bilinmektedir. Diyabetli veya bozulmuş glukoz toleransı olan hastalarda yapılan birkaç çalışma magnezyumun değerli olduğunu, bu diyabetik durumlara çözümünde yardımcı olduğunu göstermiştir. Genellikle magnezyum 400 erkeklerde, hanımlarda 350 mg günlük dozlarda alınmalıdır. İnsülin tepkisini ve etkisini, glikoz toleransını, kırmızı kan hücresi zarlarının akışkanlığını iyileştirir.
Magnezyumun seviyeleri genellikle şeker hastalarında düşüktür ve şiddetli retinopatisi olanlarda daha da düşüktür. Şeker hastalarının magnezyum gereksinimleri daha yüksektir ve bu ihtiyacı karşılamak için günlük 400 miligramdan az olmamak üzere magnezyumlar önemlidir alınması. Magnezyumla da ilgili 3-4 tane ayrı videom var. Onları da izlemenizi önemli tavsiye ederim. Yedinci madde olarak söyleyeceğimiz bu hangi besinleri tüketirsek diyabetinize iyi gelecektir. Bundan bahsetmek istiyorum. Modern bilimsel araştırmalar gıdalarda ve bitkilerde bulunan ve vücudunuzu diyabetin komplikasyonlarına karşı korumaya yardımcı olabilecek birçok farklı doğal kimyasaldan bahsetmektedir. Mesela bunlardan ilki beslenme ürünü olarak zerdeçal söyleyebiliriz. Bunun içindeki kurkuminden dolayı pankreasınızda insülin yapan hücreleri bu şekilde destekler. Kurkumin, karabiber etken maddesi piperinle birlikte tüketilirse daha faydalıdır. İkincisi yaban mersini resveratrol içeriğinden. Yaban mersini vücudunuzdaki glikasyonu engelleyebilen bu faydalı molekülü içerir. Üçüncüsü kırmızı soğan kuersetin içeriyor. Kan şekerini kontrol etmeye, kalbi, böbrekleri, sinirleri korumaya yardımcı olan bu kuersetin maddesi de çok önemlidir. Dördüncüsü yeşil çay. Epigallokateşin gallat adında bir etken madde içeren bu çayımız pankreasınızdaki beta hücrelerinin sağlığını büyük ölçüde destekler. Beşincisi acı kavun. Bu meyve taze olarak ve şeker hastalarında glikasyonu önleyebilen bitkisel destekler açısından zengin olduğu için takviyelerde kullanılır. Altıncısı sarımsak, alisin içeriğinden dolayı önemlidir. Çiğ sarımsak yemek glikasyonu önleyebilen, aynı zamanda bağışıklık sisteminizi koruyan bir kükürt bileşiği olan alisin içermektedir. Bu da enfeksiyonlara, enflamasyona karşı sizi güçlü şekilde korur. Yedincisi kırmızı lahanadaki siyanidin maddesi. Kırmızı lahana kanda yapışkan proteinlerin oluşmasını yani glikasyonu önleyen siyanidin adında bir renkli bir molekül içerir. Bu açıdan çok önemlidir. Kendinizi diyabetten korumak için her gün büyük yapraklı yeşil bir salata yapmak, bunu tüketmek çok önemlidir. Bir sürü farklı renkte sebze tüketirseniz, bu konuyla ilgili de sebzelerin renkleri ne anlama geliyor videomu izleyebilirsiniz. Sizin tedavi olmanızda ve yaşam kalitenizi artırmada çok önemli olacaktır.
Şimdi de diyabeti önlemek veya geri çevirmek için yapmanız gereken yaşam değişiklikleri nelerdir? Bunlara bakalım. Diyabet hastaları en çok neye dikkat etmelidir? Düzenli fiziksel aktivite yapmayı ve her gün en az 30 dakika yürümek, bisiklete binme ve yüzme gibi hafif egzersizler yapmayı alışkanlık haline getirmemiz gerekmektedir. Egzersiz yaptığınızda vücudunuz yüksek kan şekerinizin neden olduğu serbest radikalleri ve oksidatif stresi, yani vücudunuzu baskılayan negatif unsurları nötralize etmeye, tedavi etmeye daha uygun antioksidanlar üretecektir. Egzersiz aynı zamanda organlarınıza giden kan akışını iyileştirerek diyabet tarafından tetiklenen doku ölümü ve sinir problemlerini önlemeye yardımcı olacaktır. Doğru yaşam tarzını takip ederseniz ve doğru takviyeleri kullanırsanız insülin direnci ve diyabeti de tersine çevirebilirsiniz. Düzenli egzersiz yapmak, dengeli beslenmek gibi stresten uzak olmak, sigara kullanmamak, kısacası sağlıklı yaşamaya özen göstermek birçok hastalığın gelişmesini engellediği gibi diyabet yani şeker hastalığından da korunmada oldukça etkilidir. Diyabetliler sigara ve alkol, biraz önce de bahsettiğim bu gibi konulardan mutlaka uzak kalmalılar. Kilo kontrolleri varsa bunu belli ölçüye, erkeklerde bel çevresi 100 santimi, hanımlarda 85 santimi geçmemelidir. Bu da bir ölçü olarak takip edilmesi gereken durumdur. Düzenli kalp, kolesterol ve tansiyon kontrolü, şeker böbrek fonksiyonlarının takibi ilgili uzmanlar tarafından yapılmalıdır. Diyabetik ayak riskine karşı düzenli ayak bakımı, görme kusurları oluşmadan düzenli göz taraması gibi ilgili doktor muayeneleri de takip edilmelidir. Evet sayın izleyicilerim, bugünkü videoda sizlere diyabet hastalığının önlenmesi için yapılması gerekenler, eğer bu hastalığı yaşıyorsanız yaşam kalitenizi düzgün ilerletmeniz için kullanmanız gereken takviyeler ve besin maddeleri hakkında sizlere faydalı olacağını umduğum bilgiler verdim. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.